Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da hesabınızı nasıl yüksek takipçileri çıkartırsınız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Bu duyuruyu benim kemik kitlem dinlesinler. Dinlemek istemeyen arkadaşlar da videoyu biraz ileriye alıp uygulamaya bakabilirler arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçeceğim ama işte birkaç duyurum olacak arkadaşlar. Karşınızdaki benim Instagram hesabım. Buradan gelip bana sormak istediğiniz sorular olursa buradan bana iletebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Her akşam canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlarında sizlere takipçiler gönderiyorum. Veya arkadaşlar son fotoğrafıma gelip GT falan yazabilirsiniz. Bakın yazan arkadaşlarımız olmuş arkadaşlar. Ve aynı zamanda sizlere aktif bir şekilde takipçi sattığım bir Instagram hesabım var. Fiyatlarım bu şekilde arkadaşlar. Ve zaten telefon numaram da burada. Eğer benden takipçi satın almak isteyen arkadaşlarım olursa direkt bakın şu profilimde admin işte ödemelerin altında bir telefon numarası var. Oradan ulaşabilirsiniz. Hani yurt dışına bile sattığım oldu. Yurt dışından almak isteyen arkadaşlarım olursa, abilerim olursa Western Union ile hızlı bir şekilde oradan da işleminizi yapıyorum arkadaşlar. Aktif takipçi falan, aktif Türk, her türlü yardımcı olurum sizlere. Gelmek ve satın almak isteyen arkadaşlarım ve abilerim olursa yardımcı olurum dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar sizlere göstereceğim uygulama açıklama kısmında linki var. Direkt gidip oradan indirebilirsiniz. Şimdi birazcık zaman kaybettik. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bakın uygulamamızın ismi Logram. Çok kolay bir uygulama aslında arkadaşlar. Uygulamaya girmek için herhangi bir şekilde fake hesap kurmanıza falan gerek yok. Uygulama kesinlikle kendi içerisinde kurmuş olduğumuz kayıt listesiyle çalışıyor. Yani girerken kayıt olmanız gerekiyor. Yani fake hesabınızla falan kayıt olmanıza gerek yok arkadaşlar. Sizlere kayıt olma menüsünü göstermek istemiyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar yani çok kolay bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Bir tane e-mail ve şifre oluşturarak giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere orayı da göstereyim her neyse. Şimdi bilmeyen arkadaşlarım da olur. Bakın gördüğünüz gibi e-posta adresi ve şifrenizin tekrarını girerek kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben giriş yapayım şu şekilde. Neymiş?
Şifremi yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifremizi girdikten sonra böyle bir ekranla karşılaştık arkadaşlar. Şimdi sizlere bakın, buradan hesabımdan çıkış yapabiliyorsunuz. Onun yanında insan işareti var arkadaşlar. Oraya gelelim. Şimdi burayı sizlere göstereceğim fakat arkadaşlar ilk önce birazcık coin kasmamız gerekiyor. Onun için ise yanında en sol alt köşede bulunan ana sayfa butonumuza gelip biraz arkadaşları takip etmemiz gerekiyor. Şu anda Instagram hesabımızda hangi, şu anda mesela fake hesabımızla giriş yapıp buradan da onu yapabiliriz. Yani yapmamız gereken tek şey Instagram'a gelip insanları takip etmek istediğimiz bir hesap ile giriş yapmamız gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben şu anda yani fazla kişiyi takip etmeyeceğim. Onun için orijinal hesabımla yapacağım. Takip et tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, yeniden tıklayalım. Zaman aşımına uğramış ve bu arkadaşımızı takip ettikten sonra bize 10 tane kredi vereceğini söylüyor. Takip edelim arkadaşlar. Geri gelelim. Gördüğünüz gibi 20 tane kredimiz oldu arkadaşlar. Takip edelim. Bizi Instagram'a yönlendiriyor. Geri gelelim arkadaşlar. Bakın 30 tane kredimiz olacaktı. Takip işlemi başarısız. Arada da sırada arkadaşlar bu şekilde sorunlar çıkabiliyor. Yani her panelin sıkıntısı var arkadaşlar. Sıkıntısız bir panel yok şu anda. Takip et diyoruz arkadaşlar. Takip ettik. Bekliyoruz. Geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi 40 tane kredimiz oldu. Arkadaşlar bu şekilde kasa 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 hızlı bir şekilde takipçimizi yükseltiyoruz. Peki bizi nasıl takip edecekler? Profillere geliyoruz. Profil ekle diyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adına bizim Instagram'da takipçi göndermek istediğimiz hesabın kullanıcı adını yazıyoruz. Ve CPC kısmına, yani mesela bakın zaten aşağıda belirtmiş. CPC profilinize gelen tıklama başı hesabınızdan düşecek kredi miktarıdır. Yani arkadaşlar herkes ne kadar yazmıştı? 10 kredi yazmıştı. Ben de şuraya Yunus bu şekilde yazıyorum arkadaşlar ve profili ekle diyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim profilim buraya gelmiş oldu ve arkadaşlarım da benim bu şekilde nasıl takip ettiysem onlar da beni bu şekilde takip edecekler arkadaşlar. Videom bu kadardı. Eğer takipçi kazanmak istiyorsanız bu videonun ve bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar lütfen buraya kadar izledim yazsınlar ve Instagram kullanıcı isimlerini yorum kısmına yazsınlar arkadaşlar.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.